Evet sevgili aslan burçları, sizlerle devam ediyorum. Bakalım bu güzel Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Güneş yükselen ay burcu aslan olanları Ekim ayında neler bekliyor? En doğru, en gerçek sonuçları almaya niyet ediyorum. Kartlar diyor ki sen beni seçme, ben zaten seçilerek geliyorum. Diyor ki çok başarılarla dolu, yani çok büyük seçeneklerin size sunulduğu müthiş güzel bir dönemin içerisinden geçebilirsiniz. Ama bazı bilinç altında yaşadığınız karmaşalar var. Muhtemelen bazı rakipleriniz var. Kiminizin iş hayatında, kiminizin aşk hayatında. Çünkü kupa serisi hem aşk hayatını anlatır, hem başarıları anlatır. Şansları, fırsatları, ilhamları, size gelebilecek yani kısmetleri. Yani sadece aşk değil bu. Başka şeyleri de kıskanan insanlar yani vardır ve bunlar birazcık kıskanılabilir. Bu dönemde yapmanız gereken şey şu: alacağınız rehberlik burada direkt olarak şu olacak. Siz beni kıskanıyor musunuz kardeşim? Benden uzak durun. Ben sizi kıskanmıyorum. Bir aslan burcu olarak sizin ben neyinizi kıskanayım? Umurumda bile değilsiniz. Yani siz yolunuza, ben yoluma, ne bana ne çoluğuma çocuğuma, işte eşime, partnerime bulaşmayın. Kıskançlığınıza gidin ötede yaşayın gibi bir tavır takınmanız gerekiyor. Ama tabii ki insanın bilinçaltında ay ya nazar değerse ya olmazsa gibi bazı korkularınız olabilir. Hiç hiç korkmanıza gerek yok. Aynı zamanda bu dönemde kupaların 8'lisinde şöyle bir şey vardır. Size doyumdan bir öncesini hemen yaşatır. Yani yaşayacağınız çok güzel olaylar vardır. Bunun hemen öncesinde ki güzellikleri hayatınıza çekme aşamasında olduğunuzda anlatır. Biraz bir şeylerden uzaklaşmayı da anlatır. Yani yolculuk anlamı vardır. Biraz kaçarsınız. Yani aslında başarılı bir karttır. Yani yeniyi getirir. O yüzden der ki yani bilinçaltındaki korkulardan uzaklaş ay kartıyla beraber, ki ay, güneş yükselen ay burcu balık olanların kartıdır. Haliyle belki bu dönemde onların yardımı olabilir. Bak diğerleri seni çok kötü etkiliyor. Eğer onlardan kurtulursan, onlardan vazgeçersen senin için hani daha iyi olabilir, daha yeniye, daha iyiye odaklanabilirsin şeklinde güzel bir döneminiz olabilir. Şimdi burada arkadaşlar bir iyileşme döneminden bahsediyor. Kendinizi daha fazla böyle bir müdafaa etmeye çalışma, kendinizi böyle hep bir anlatma çabası içerisinde olduğunuzu, sürekli olarak kendinizi anlatmaya mı çalışıyorsunuz insanlara? Çünkü bu kart arkadaşlar yani değnek dokuzlusunda şu vardır. Ben yaralarımı hani sarmak istiyorum. Artık çok yoruldum ve hani zirveyi deneyimlemek istiyorum. Yukarıya çıkmak istiyorum. Ben zaten bunu hak etmiştim. Yani zirvede olmayı hak etmiştim. Çok çalıştım, çok çabaladım ve artık hani son anda bazı engellere takılabilirsiniz. Bu bilinçaltından gelen korkulardan dolayı da olabilir. Ama yavaş yavaş artık bazı şeylerden uzaklaşmaya doğru başlıyorsunuz. Biraz daha paranoya varsa korkaklık olabilir. Her insanda olabilir. Biraz bunlardan uzaklaştığınız güzel bir dönemin içerisindesiniz. Zaten bir kutlama zamanı var burada, görüyorsunuz. Her türlü evliliği, her türlü sevinci yaşarsınız bu alanda. Ve genel olarak hayattaki bir başarıyı, yani Ekim ayı gelirken bir başarıyla, bir tamamlanmayla geliyor. Ekim ayına başlarken ya da Ekim'in hemen öncesinde üzgünlük, sıkıntı, bir şeylerin iptal edilmiş olması, başarısızlık, ağlama, istediklerimi yapamıyorum, yapacağım deyip de yapamıyorum. Hani kendim de bir karar veremiyorum. Beni seviyor mu, sevmiyor mu, olacak mı, olmayacak mı? Yani başlıyorum, devamı gelmiyor, istikrar yok, bir kararlılık yok hayatımda diyorsanız bunlardan sizi aslında kurtarır. Ve hani dedim ya, bir engele takıldıysanız artık bu engeli aştığınız güzel bir dönemin içerisindesiniz. Ama diyor ki o kadar çok yani overthinking, yani çok düşünüyorsun, bunu artık bırak ve sadece yap, yapman gerekeni yap. Düşünmekten eylem yapmaya geçememişsiniz, kalmışsınız, takılmışsınız bir yerlerde ve artık diyor ki Ekim ayı durma ayı değil, Ekim ayı hareket ayı, Ekim ayı aksiyon ayı, Ekim ayı kabul ayı. Ekim ayı arkadaşlar birilerinin etkisinden yavaş yavaş kurtulmaya başladığınızda bir dönem aslına bakarsanız. Şimdi şöyle bir şey var ki bakın bu kart size şunu anlatıyor. Siz birilerinin maalesef ki yani tuzaklarına, belki çok güzel, belki çok yakışıklı, belki ağzı çok güzel laf yapıyor, belki başka bir şeylerine, cazibesinden çok etkilendiniz ve onun ağına, o iş olur, arkadaşlar olabilir, başka bir şey olabilir, hanedeki birisi kumar olabilir. Yani bir tuzağa çekilmiş. Çünkü burada tuzağa düşmüşlük var aslına bakarsanız. Bakın görüyor musunuz? Arkadaki bu karga suratlı tip bu güzelim yavruyu tuzağını düşürmüş. Bu da düşmüş. Şimdi üzgün, kara kara düşünüyor. Yani ben nasıl inandım, zaten baştan beri belliydi. Gerçekten insanın bazen basireti bağlanıyor ve fark edemiyor. Çünkü bu insan ya da bu olay arkadaşlar, yani bazı şeyler Hani içinizdeki çocuğa demek ki hitap etmiş. Şimdi bu insan size belki bir sevgi gösterdi. Çok sahte bir sevgiydi. Çünkü siz çok uzun zamandır sevgisizdiniz ve bunun tuzağına düştünüz. Maddi açıdan problem yaşıyordunuz. Size maddiyat vaat eden bir olaydı ve siz onun tuzağına düştünüz. Ruhsal anlamda belki çok kötüydünüz. Bir tuzağa düşmüşsünüz. Belki inandınız, akrabam dediniz, arkadaşım, eşimdir, anamdır, babamdır, güveneyim, inanayım dediniz. Onun lafına, sözüne kandınız. Yani onun ruh eşiniz olduğuna inanmışsınız ve tuzağına çekilmişsiniz. Şimdi bunu şöyle söyleyebilirim. Birincisi kendinizi dinleyip hayır ben bu insanın artık tuzağından kurtuluyorum. Çünkü ben artık bir çocuk değilim. Ben artık büyüdüm. Evet bazı korkular yaşamış olabilirim ama bu korku dönemi artık bitti. Yerine yeni bir dönem geliyor. Böyle bir şey olabilir. Aynı zamanda bu dönemde gerçekten bir ruh ikiziyle, yani sizi böyle tuzaklamayacak, sizi böyle tuzağa çekmeyecek. Onun yerine size sevgisini, ilgisini, arkadaşlığını, dostluğunu, işte belki hani kayınvalidedir, kayınpederdir, eştir, arkadaştır, evlattır. Yani bu duyguları size sunabilecek birisi bu dönemde hayatınıza gelebilir ya da var olan kişi biraz daha yani artık hareketlerine birazcık dikkat etse çok çok iyi olur. Siz de böylelikle mutlu olmuş olursunuz. Zaten bu mutluluk kartının gelmesi beni inanın sizden daha fazla mutlu etti. Diyor ki evet bazı şüphelerim var. Bu şüphelerinde çok çok haklısın ama bunlar zaten bakın tuzağa çekildiğinizin farkındasınız. Maddi ya da manevi anlamda birileri sizi kandırıyor ve siz bu kandırılmanın sonucunda her şeyi artık bakın zaten dediğim gibi bu alanda çok böyle bir ruhsal anlamda sıkıntı yaşamış olabilirsiniz ama ekim ayı bunları yavaş yavaş o gecenin ardından gün doğmayacak mı? O sabah da olmayacak mı? Olacak. O zaman kim ne halt yediyse hepsi ortaya çıkacak. Aha siz de diyeceksiniz bak bu insan beni tuzağa çekmiş. Ben artık çocuk değilim. Evet içimdeki çocuğa o güzel diliyle, lafıyla, sözüyle inandım. Patronumdu, şuydu, buydu. Çaresizdim, inandım ama artık inanmıyorum. Şüphelerim vardı ve şüphelerimde de haklı çıktım diyebilirsiniz. Bunu kendi içinizde de yaşayabilirsiniz. Bazen insanın içindeki şeytan diyor ki aman boş ver, işte boş vere boş vere. Belki kendinizle ilgili ay acaba ben mi çok üşengeçim, ben mi başarısızım gibi kendinizle ilgili bile şüpheye düşebiliyorsunuz. Ama artık bu dönem size bir amaç veriyor ve diyor ki bakın ne yapmak için burada olduğumu biliyorum. Ne yapmak için buradasınız? Para kazanmak için mi? Eğitim için mi? Kariyer için mi? Aşk için mi? Evlilik için mi? Günübirlik mi? Ne için buradasınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Bir amacınız var. Yani bomboş bir hayatım var diyebileceğiniz bir dönem değil ki zaten bakın mutluluk var burada. Hepiniz dediği şey mutluluk. Ne diyor? Mutlu olmanın doğru yolda olmak anlamına geldiğinin farkındayım. İnşallah yanlış çevirmiyorumdur. Aynen.
Yani Ekim ayında mutlusunuz, demek ki siz doğru yoldasınız şeklinde bir anlamı da veriyor. Yani o yüzden şu kartlara bakıp da üzülmeyin. Bir şeyler evet sıkıntı olabilir her insanın hayatında ama Ekim ayı diyor ki ben bunları bitirecek olan bir geçiş ayıyım. Yani 1 Ekim'le 27-28 Ekim arasında kocaman bir fark olabilir. Böyle güzel bir dönem. En güzeli de şurası, yani şu ikisinin güzelliği zaten ruh ikizinizi bulabilmeniz, ruh eşinizi bulabilmeniz ve bu şekilde de gelen bir mutluluğun olması, aşk hayatında da demek ki yaşanacak güzel bir mutluluğun olması ayrıca zaten keyifli. Benim söyleyeceklerim bu şekilde sevgili aslan burçları. Sizlere çok fazla aşk çıkmıyor. Bu dönemde tuzaklardan kurtulup da bir gerçeğin ortaya çıkıp size bir amaç verilmesi ve bunun size mutluluk getirmesi beni ayrıca sizler adına mutlu etti. Güzel bir ay olsun. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.